Senle yaşadığım her şey dün gibi. Bir sigara yaktım, unuttum gitti. 35 yıl sanki bir tek gün gibi. Bir resmine baktım, unuttum gitti. Gül değmesin gayrı umutlarına, gün doğmasın gayrı umutlarına. Bendeki o yırtık mektuplarına bir tek, bir tek çakmak çaktım, unuttum gitti. Sevdamız gönüle sürgün sanmıştım. Mutluluk ölümsüz her gün sanmıştım. Aşk için ölünce düğün sanmıştım. Şöyle, şöyle bir of çektim, çektim, unuttum gitti. Dağlara hükmeden aslanlar gibi, tahtını kaybetmiş sultanlar gibi, aşk uğruna ölen kurbanlar gibi, ciğerimi, ciğerimi söktüm, söktüm, unuttum gitti. Seni sevmek büyük günah demekmiş. Günahına bile eyvah çekmekmiş. Sana dua değil, bin ah gerekmiş. Gururundan bıktım, unuttum gitti. Ben de sana ait ne varsa döndür. Sorsan ölüm bile bana düğündür. Aklıma düşmedi, o gün bugündür. Bir iki yaş döktüm, döktüm, unuttum gitti. Unuttum gitti.